Selamun aleyküm gençler. Hepinize merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sayı çok az bu arada. Neyse, sıkıntı yok abi. No problem. İndiler. Siz öldünüz. Gelin buraya. Ver o killleri bana. Ver o killleri bana. Ver abi. Nereye? Nereye? Gel buraya. Sen de gel. Nereye kaçtın? İçeriye mi girdin? Arkadan biri geliyor. Killini çektirmiş bu arada adam. Killimiz gelmiş. Arkadan atlayanlar oldu. İçeriden geldi, seni gördüm. Sen bir bayıl bakayım. Şarjör bitemedi. Atla bakayım. Nice. Çok güzel. Bir dışarıdan geliyor abi. Duydum onu. Gel bakayım. Gel içeri. Gel gel gel. Biraz yedi bu arada. Bombamız var mı? Yokmuş bu arada. Bayıldın sen. Hayır hayır hayır. Bu altımızda. Ne yapıyor? Uyana bak. Sen uyanık seni. Kafamızı karıştırmaya çalışıyor. Bak bir sağdan bir soldan. Gel buraya gel. Sen nereye geliyorsun? Seni uyanık seni. Biri daha gelmiş bu arada, duydum. Tam önümüzde bekliyor bu arada. Sol tarafa geçti. Dışarı çıktı bu arkadaş. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Kapıda bekliyor. Tam uçta bekliyor. Ne yapıyorsun dostum? Arkada birisi daha var. Duydum bu arada. Burada bir yere bir daha var. İçeriden mi pusuyorsun? Soldan biri geçti içeriye. Gördüm, ortaya doğru biri geçti. Kaçalım, geriye kaçalım. Buradan bizi oynatmazlar abi. Geliyor, uçuyor. Olmadı. Sen bayıl bakayım. Oy, bir canla vurduk. Bir canla vurduk bu arada. MD çekelim abi. Ne bayıl. Ver bakayım o kili. Gençler, yanlış kayaya çarptınız. Bir daha geldi bu arada. UMP 2 mermi kalmış. Bombamız var. Bunu patlatabiliriz bu arada. Güzel bir şekilde bir bomba atarsak, şöyle sektirirsek bombayı onun gider. Nasıl? Nasıl? Nasıl abi? Sen de bayıl. Nice. Tertemiz abi.
10 kilimiz oldu tertemiz. Güzel bir maçtı bu arada. Etkinliği temizledik 10 kille. Herkes biz bulduk galiba etkinlikteki. Güzel bir başlangıç yaptık abi. Şu Groza'yı alalım. İkinci silah ne verdi ya? Ben bu silahı sevmiyorum. Kar vermiş. Hesabı yapacak hiçbir şey yok. Şuradan gelişmiş roket atarımızı alalım abi. Şöyle gidebiliriz. Evet. Kimseler var mı gençler? Ben geldim. Varmış bu arada. Hayır hayır hayır. Üst kata çıkalım direkt. Direkt üste çıkalım, adam şaşırsın ne olduğunu. Oy. Nereye nereye? İçeriye koymam seni. Kaçamazsın dostum, benden kaçış yok. Pencereden girdik. Aramızda şu kulübeye kadar gidersek sonra Toki'lere başlarız. Toki'de iki ekip çatışıyor bu arada. Şunu bir vuralım. Groza 4x de çok sekiyor abi. Emülatörde. Şöyle bir gidelim abi. Bekleyin gençler, ben geliyorum. Bize bekleme olmaz. Alt katta direkt duydum seni. Kit basıyor. Direkt bayılttık abi. Nasıl ya, bu tek miydi? Biri daha kit basıyordu sanki. Ha bu olmuş. Kiti bastı, beni duyunca bırakıp kaçtı o zaman. Aynen. Bizim aracımız da yok. Abi birini gördüm bu arada, geliyor bize doğru. Gördüm seni. Nasıl lan? Adam öldü diye bıraktım, ölmemiş. O aracı alıp rush'a... Aha bir tane adam geliyor. Solda gördüm, adamı gördüm. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya, gel gel gel, kaçamazsın, gel buraya. Hayır hayır hayır. Uyanık sen, uyanık. Büyük ihtimalle Rozhok'taki kaldırma dolu diye düşünüyorum. Ha önümüze adam çıktı bir tane. Şunu vuralım hemen. Nereye gidiyorsun? Nereye gitti o? Gördüm seni. Gel buraya, gel gel gel. Sen öl bakayım. Adam geldi bu arada, duydum bu arada. Gelenler var. Biraz sıkalım, bize doğru dönsünler. Adam arabadan atladı, öldü bu arada. Çekmeyelim baygını ki adam insin tutsun. Adam insin tutsun. Biz de rush atalım oraya doğru. Üstlerine uçalım, haberleri yok. Hop. Ne haber gençler? I am Speedy. Az kalsın ölüyorduk bu arada. Düşme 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 düşme. Adam yanımızda vardı, pusuyor. Şöyle görür müyüz? Köşeye pustu bu arada.
Nice. Groza'sı sağlam olan kazandı. Demek ki benim Groza'm daha güzelmiş. Baksana abi şuna, yanıyor. Az sonra loot cezasını öleceksin. Abi bir tane adam var bu arada. Kayada birini gördüm. Şunu vuralım. Almış drop'u, kaçıyor bak. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel. Kaçaman. Kaçaman, nereye kaçıyorsun? Seni kaçırır mıyım lan? Drop almış kaçıyor yana bak. Seni seni. Evet. Etki yerine çatışıyorlar. Önümüzde açıkta biri koşuyor. Hemen vuralım abi. Adamı gördüm bu arada. Pencerede bize bakıyor. Oy, çok güzel. İki baygın yaptık bu arada. Çok güzel. Hemen rushlıyoruz abi. Pencereden girebilir miyiz? Öyle bir şey mümkün mü? Giremedik. Adam dışarı çıktı, rushlıyor bu arada üstümüze doğru. Baygını kalmış, hemen rushlamış ya. Sizi yakalım abi hemen orada içeride. Bir yanın. Üst kata şöyle bir girelim. Kaldırmamış. Hala baygın duruyormuş. Burası da boş gibi. Araba geldi. Duydum bu arada. Duydum bu arada, geliyor. İn bakayım araba. Ha, çok güzel. Seni bir bayıltalım abi. Sen o yana seni. Drop'u alacaksın ha. Ben sana alır mıyım lan onu? Karo. Arkadaşı yok galiba. Karşıdan birileri sıkıyor. Gördüm bu arada, seni gördüm. Evet, bir baygını var, onu çalalım hemen. Niye ölmüyor? Evet. Şu anda öldü. Roket atarımız elimizde. Aa, bir tane adam geldi. Gördün mü orası hemen? Nice. Adamı göremedim. Ne yapıyorlar orada? Yere yatmış bize bakıyor. Nasıl? Arabanın içinde kimse var mıydı? Ben yanlış mı gördüm? Sağda birini daha gördüm. Uy, AVM atıyor biri. Uy, çok güzel bayılttık bu arada. O gördüm, AVM'liyi gördüm.
Uçalım AVM'liğin yanına. O adam tehlikeli bu arada ama. Uzaktan piklemeyelim, ona yakınına gidelim. Kilimizi çalıyor galiba şurada. Uzaya çıkalım bir. Arabaya bindi kaçıyor. Nereye gidiyorsun dostum? He. Kendi adamını açı verdirtti arabayla. Evet, patlatalım şunu. Sana da geliyorum. Beklersen geliyorum hemen. Yani bir 10 saniye içinde yanındayım. Seni lobiye paket yapacağım. Bekle. Geldim dostum. Evet, bize sıkıyor. Hayır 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 hayır. Şöyle bir sıkma bize. Gir içeriye. Evet evet. Ver açı ver, hadi hadi ver. Kaçma kaçma. Oy, arabaya bindi. Atla bakayım. Seni uyanık seni. Ulan. Ulan ulan. Ben arabaya sıkarken atlayıp beni vuracak ha. Ben yer miyim ulan? Etkinlik de boş. Allah Allah, bu adam bizim geldiğimiz yönde mi acaba? Geldiğimiz yönde falan mı acaba? Bence orada ya. Oy! Ne diyorsun? Etkinliğe gelmiş. Nereye geldin lan sen buraya? Adama bak. Az kaldı ölüyorduk bu arada. Başlıyor evet. Kitimiz olsa canımızı fulleyelim abi. Gel gel, niye oynayamadın öyle durdun? Sana güzel bir bomba geliyor. Bekle orada. Kal orada, kal orada, kal orada. Güzel bir bomba geliyor. Tut bakayım bombayı, hop. Rushlıyor bir de. Nice. İşte bu. Sıfır mermiyle adamı lobiye paket yaptık.